Fatmagül!
Bekle. Karşı karşıya gelsinler önce. Sonra yetişir kurtarırsın. Sakin ol. Bir çuval inciri berbat etme sakın. Bu sefer adam gibi yap işini. Reşat Yaşaran artık hata istemiyor. Hadi görelim seni. İyice çuvallat şunu. Kolay gelsin.
Çıktım ben, durağa yürüyorum.
Ya durakla falan uğraşma, bin bir taksiye gel.
Tamam, karşıya geçiyorum şimdi, oradaki taksi durağından binerim.
Ne yaptınız? Seans nasıl geçti? Ne konuştunuz?
Gelince uzun uzun anlatırım.
Tamam, merak ediyorum.
Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Fatmagül! Korkma. Bir şey yapmayacağım sana. Tesadüfen gördüm de konuşmak için takip ettim seni. Korkma, tamam mı? Sadece bir şey söyleyip gideceğim. Bana bak. Bu davadan vazgeçeceksin, anladın mı?
Çekil şuradan.
Herkese yalan söylediğini söyleyeceksin. Anladın mı? Bak inat ettikçe başına neler geldi. Daha da gelmeye devam edecek Fatmagül, beni dinle. Vazgeç bu davadan. Herkes rahat etsin. Dinle, yüzüme bak Fatmagül.
Bırak kardeşimi! Bırak!
Abi ne yapıyorsun? Abi ne yaptın? Abi ne yaptın? Abi ne yaptın?
Saldırdı sana, saldırdı.
Abi ne yaptın? Öldürdün! Öldün mü? Öldün mü? Abi ne yapıyorsun? Ne yaptın abi? Öldün mü? Ne?
Sana saldırdı.
Ambulans! Ambulans! Abi ne yaptın abi?
Vallahi bravo enişte ya. Basında estirdiğin rüzgarla geldi bu iş ortaklığı.
Erken konuşmayalım yine de. Yani ne kadar ciddiler, ne şartlarla gelecekler bilmiyoruz ki daha.
Yarın mı geliyorlar onlar?
Hı hı.
Leman teyzeyi ne zaman getiriyorlar?
Bugün.
Alo.
Reşat Bey, hesapta olmayan bir şey oldu.
Evet.
Rahmi abi Erdoğan'ı yaraladı. Belki de öldürdü, bilmiyorum. Ben daha yanlarına gidemeden o yetişti. Nereden çıktı anlamadım. Kürekle vurdu, yere yıktı. Fatmagül beni görmesin diye hemen kaçtım.
Anlıyorum.
Kötü vurdu, durumu nedir bilmiyorum. Yerde yatıyor öyle.
Tamam, ben ilgilenirim. Haber verdiğin için sağ ol.
Kim o?
Önemli değil. Ne diyorduk biz?
Leman teyzeyi bugün getiriyorlarmış İzmir'den.
Ha, evet, haberim var.
Aa, sen gitmedin mi hala?
Yok abla, gitmedim. Fatmagül çıkmış. Taksiyle geleceğim dedi.
E bekleseydi bir yerde, sen gitseydin onu almaya.
Duraktayım dedi, geliyorum dedi. Ha, arıyor. Taksi bulamadı herhalde. Alo.
Kerim, çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu?
Ben vurdum ben. Kardeşime saldırdı, ben vurdum.
Abim galiba Erdoğan'ı öldürdü.
Ne?
Ben vurdum başına, ben vurdum. Kardeşimin yoluna çıktı. Yetiştim, ben vurdum başına. Ben vurdum ben. Ben vurdum.
Başına darbe almış, bilinci kapalı.
Kardeşimin yoluna çıktı, ben vurdum.
Abi bir sus.
Saldırmasaydı, sana saldırmasaydı.
Ne oldu? Bir şey söyleyin, ölmüş mü?
Burada durun lütfen. Ben öldürdüm, ben öldürdüm.
Abi!
Ben vurdum kafasına. Kafasına vurdum.
Yaşıyor mu?
Sert vurdum, çok sert vurdum. Kardeşime saldırdı çünkü.
Beyefendi lütfen bekler misiniz?
Ben vurdum, ben.
Abi sus. Tamam gel.
Gelmeseydi senin üstüne, çıkmasaydı karşına.
Abi bir sus.
Abi Kadir abiye yetişemedik. Telefonunu kapamış, uçağa bindi herhalde. Abi senin hemen buraya gelmen lazım. Çok acil. Abi biz de bir şey bilmiyoruz ki. Tamam. Tamam, bekliyoruz.
Ne oldu, geliyor mu?
Hı hı. O da İzmir'deymiş, yoldaymış, yaklaşmış ama.
Allah'ım ya Rabbim ya, şu başımıza gelene bak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.